Evet, hepinize merhaba. Bitexen bir gün sonra onayladı kimliğimizi ve adresimizi. Giriş yapıyoruz. Hesabım diyoruz. Hesap ayarlarım göstermek istedim. Bakın doğrulandı diyor. Adres onayı da doğrulandı. Müşteri tanıma formu anında doğrulanıyor zaten. Bunu da doğrulamanız gerekiyor. Size para çekme yöntemini göstereceğim. Al sat yapıyoruz. Buradan Bitexen'e tıklayıp buradan yer değiştiriyoruz. %100'ü seçiyoruz. Bakın 117 lira. Sat Bitexen diyoruz. Sattık. Şu anda 121 TL oldu. Ben 5 lira atmıştım. Evet, 121 lira. Çek diyoruz. IBAN'ımızı yazıyoruz. Rumuz tabii ki de Interceptor. Kullanılabilir bakiye. Çek diyoruz. Onayla diyoruz. Telefonunuza SMS gelecek diyor. Bekliyoruz. Devam. Bakın. İşlemi onayla butonuna tıklayın diyor. E-posta adresimize girdik. Doğrula diyoruz. Hesabımıza giriş yapıyoruz. Paranın gelmesini kontrol etmek için. Bakın gelmiş. Gördüğünüz gibi açıklamalardaki linkten kaydolmazsanız kazanamazsınız. İyi günler.